Baba, baba.
Hı.
Bir adam var bahçede, İskender'le konuşacağım diyor.
Kimmiş?
Vallahi bilmiyorum ama tipi falan yabancı biri.
Adamlar?
Bilmiyorum.
Böyle habersiz ziyaret hiç oldu mu Alexander?
Vladimir çok fena olmuş çocuğa, üzüldüm. Ben de dedim bir gideyim göreyim. İskender abisi niye bu kadar sinirlenmiş?
İçeri geçek, odada konuşuruz.
Ama küçük İskender'i almıyormuşsun odana. Ha? Yazık değil mi? Bu çocuk da girip orada oynasa. Anladığım sen sadece bizi değil, kendi aileni de üzüyorsun.
Onların gönlünü alırım. Senin de canını. Arada fark var, devşorik. Duydun? Bırak çocuğu.
Farkı kapatalım istersen. Ben de ailenin canını alayım.
Seni parça parça ederim lan. Un ufak ederim seni, hış ederim lan seni. Bırak lan çocuğu.
Baba, hoşaf getirdim.
He canım. Aa, ne güzel etmişsin ya. Pek anlamaz ama ver. İç lan. Zihnin açılır, beynine kan gider. Olsana kızım çocuğu.
Gel, geç.
Bu garip şey içmeye gelmedim ben buraya. İş yapıyoruz seninle. Benim param sana geldi, senin malın bana gelmedi. Sana yarına kadar mühlet. Yarın bu vakit bana paramı getir. Yahu bir yuttu simiyu.
Vazmojna, vazmojna.
Musa! Gel lan buraya. Ulan kapıda adam yok mu? Gel lan buraya. Ulan kime sordunuz da adamı içeri aldınız la? Adam elini kolunu sallaya sallaya evime giriyor. Torunumu kucağına alıyor oğlum siz. Benim Allah'ımı başımdan kaydırmayın lan. Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Yunus nerede? Yunus denen teneke nerede?
Sibel'i arıyor babacığım.
Çabuk. Evin çatısına, bütün bahçeye, her yere, her yere silahlı adam. Makinalı makine ne bulursanız hadi.
Emredersin babacığım.
Kesiniz.